Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsmail Acar. Bugünkü videomuzu Decathlon'dan çekiyoruz. Malum havalar ısındı, kamp sezonu başladı. Sizin için çadır fiyatlarını kontrol ediyoruz arkadaşlar. Hadi kontrol edelim. Arkadaşlar ilk çadırımızla başlıyoruz. XX bir çadırımız. 4 kişilik. Yalnız bu güneşi alıyor. Ara mevsimlik bir çadır. Yazın sıcağında eziyet olabilir size. Yine de bir fiyatı kontrol edelim. 5950 TL. Çadırın etrafını gezelim. Alçak bir çadır. Yarım insan boyunda. Penceremiz var. İçerisine girelim arkadaşlar. Eğilerek giriyoruz içerisine. İçerisi geniş. Ancak alçak tavan. Üstte sineklik var. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar başka bir çadırımızla devam ediyoruz. Bu çadır az önceki çadırdan büyük arkadaşlar. Fiyat kontrolü yapalım. Arpenaz 4.1 çadır arkadaşlar. Yine aynı şekilde çadırın etrafını içine gireceğiz. Önce çadırın içine girelim. Arkadaşlar bu büyük çadır diğerine göre. Bir insan boyunda şu an durduğum yer. Yukarıda yine bir sineklik var. Burada bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Gölgelik.
Hey spor sever! Decathlon
İçerisi oldukça geniş. Rahat edebilirsiniz.
1 Mayıs'ta.
Yüksek ayrıca.
Etkinlikler ve ödüller Decathlon'da seni bekliyor. Detaylı bilgi için spor liderine danışabilir ya da decathlon.com.tr'yi ziyaret edebilirsin.
4.1 Arpenaz. Etrafını gezelim. Bunlar rahat kurulum oluyor arkadaşlar. Diğer çadırlara göre.
Arkadaşlar başka bir çadırdayız şu an. Fresh Break bir çadırımız. 4 kişilik Arpenaz. Fiyatı 11.990 TL arkadaşlar. Çadırın içine bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi 4 kişilik bir çadır. Boyu 1.78 civarı. Çadır kapandığında bu şekilde oluyor. 10 kilo ağırlığı var. Burası oldukça geniş. Burada 4 kişi rahatlıkla kahvaltı, yemek yiyebilir. İçerisini gösterelim. Arkadaşlar içerisi de oldukça geniş. Fresh Break çadır olduğu için bu bölümde güneş ışınlarını geçirmez. Akşam daha karanlık olur. Gündüz de bir gece gündüz kadar fark ediyor. 4 kişilik oldukça geniş. 20 metre yer kaplıyor arkadaşlar bu çadır kurulduğunda. Biraz sonra zaten etrafını da göstereceğiz size. Yüksekliği de dediğim gibi burası 1.78. İçerisi hemen hemen 1.72 civarı. Az önce notlarda da gösterdik. Şu an bir çadırın etrafını çekelim. Bu kolay kurulum oluyor arkadaşlar. Çubukları var. Sadece çubuklarını geçiriyorsunuz. Arkadaşlar bu çadırımız diğer çadırlara göre daha kaliteli. Fiyatı da 25.490 TL. Fresh Break bir çadırımız. Bu çadır arkadaşlar diğer çadırlarına göre şişerek oluyor. İçerisi 6,5 metrekare. Arkadaşlar içeriye girelim. Arkadaşlar bakın oldukça yüksek. 4 kişilik bir çadır. İçerisinde yine aynı Fresh Break. Oldukça geniş. Gösterelim. Arkadaşlar çadırı kurduğunuzda 23 metrekare yer kaplıyor. Onu da söyleyelim. Çadırın etrafını gezelim.
Arkadaşlar şimdi de 4.2 Arpenaz çadırın yanındayız. Bu çadır da aynı yine fresh break bir çadırımız. İçine kontrol edelim. Arkadaşlar bu bölümde dinlenebilirsiniz. Sağlı sollu iki tane odası var. Orta tarafta kahvaltı yapabilir, yemek yiyebilirsiniz yine. Arkadaşlar bunun bir farkı var. Fresh break çadır dedik ama odalarını fresh break yapmışlar. Orta kısım fresh break değil.
Her ürün için
4 kişilik bir çadırımız yine.
danışmadan
Orta taraf yüksek. Bir insan boyunda. Yan odaları ise 2 kişilik. Yani toplamda 4 kişilik. 2 tane odası var arkadaşlar. Gösterelim kamerada. Arkadaşlar farkı görüyorsunuz zaten. Fresh break olduğu yeri görüyorsunuz. Bir de orta tarafı görüyorsunuz. Çok fark ediyor.
Baba bak.
Şöyle. Çadırın etrafını gezelim. Bu çadır da rahat kurulum oluyor arkadaşlar. Yalnız çubuklu. Çubukları geçiriyorsunuz. Arkadaşlar başka bir çadırın yanındayız. Bu çadır biraz alçak. Ama fiyat performans tabii. Fiyatı görüyorsunuz. 9650 TL'den 7890 TL'ye düşmüş. Promosyon bir çadır. Çadırın etrafını gezelim önce. Alçak çadır arkadaşlar. Bu kolay kurulum oluyor yalnız. Fresh break özelliği var yine. Çadır bu şekilde. Hemen arkasına da çadırın kapalı halini koymuşlar şu şekilde. Birazdan çadırın içine gireceğiz arkadaşlar. Bu küçük. Şu şekilde. Çadıra eğilerek giriyorsunuz arkadaşlar. 4 kişilik bir çadır. Çadırın üstü şu şekilde. Hemen yan tarafında başka bir çadır var. Bu da indirimli bir çadırımız. 3 kişilik 5390 TL. Genişten çekelim. İçerisine girelim. Yine içerisi alçak arkadaşlar. Emekleyerek girmeniz gerekiyor. Çadırın etrafını çekelim.
Şu şekilde. Geniş çekim. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Kapandığı zaman yine aynı bu şekilde oluyor. Arkadaşlar benim tavsiyem bu çadırı almanız yönünde. Hem daha büyük. Güneşi geçirmez. Bu şekilde arkadaşlar. Bir başka çadırımızla yine birlikteyiz. Bu da fresh break özelliği var arkadaşlar. 3 kişilik çadır 4090 TL. Oldukça küçük. İçerisine yine çömelerek giriyorsunuz. İçerisini gösterelim. Etrafını gösterelim. Bu şekilde küçük arkadaşlar. Fresh break. Hemen onun arkasında bir de gölgelik var. Bu fiyata tabi değil. Onun da fiyatını gösteriyorum. Mayıs ayı indirimi varmış. 7590'dan 5090 TL'ye düşmüş. Pardon arkadaşlar. 5900 TL'ye düşmüş. Bu gölgelik. İçerisine gelelim. İçerisi oldukça geniş ve yüksek arkadaşlar. 2 metre vardır yüksekliği. Pencereli. Bu şekilde. Arkadaşlar burada da 3 farklı çadır tanışacağım sizlere. Fiyatlara hemen başlayalım. Arkadaşlar 3 kişilik çadır 2630 TL. Bunda tabii fresh break özelliği yok. Bunda kamp alanında arkadaşlar çok zorluk çekeriz. Hamam gibi olur içerisi. Üstünde gölgelik var. Bunlar takım. Fiyatlar 2650 TL'ye düşmüş gölgeliğin fiyatı. Şöyle genişten etrafını çekelim. Bu şekilde güneşi çok geçirmesin diye gölgelik içerisinde kuruluyor. İçerisine bakalım. 3 kişilik. Buraya da arkadaşlar yine aynı çömelerek giriyoruz. Emekleyeceğiz. Bu ilk çadırımız. İkinci çadırımız şöyle tanıtmadan önce bir uzaktan bir çekim yapalım.
Çadır 2 kişilik arkadaşlar. 3190 TL. Bunda flash break özelliği var. İçerisine çekim yapalım. Şu şekilde içerisi oldukça karanlık. Gölgeliğin fiyatı 12.990. Arkadaşlar içerisi epey bir büyük ve yüksek. 2 metre yüksekliği vardır bu gölgelik çadırın. Arpenaz gölgelik. Bu şekilde. Hemen yan tarafında arkadaşlar. Tanıtmadan önce yine uzaktan bir çekim yapalım. 2 kişilik bir çadır. 1790 TL. <clears throat> 3 metrekare. İçerisini çekelim. Bu şekilde. Çevresini çekelim. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer gölgelik de bu şekildeydi. Bayağı bir yüksek. Arkadaşlar flash break diyoruz ya hep. İşte onun açıklayıcı halleri burada. Bu çadırımız da tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemlidir arkadaşlar. Bu arada önerileriniz varsa, istekleriniz varsa yorumları yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumları kontrol ediyorum. Sizden yorumlar bekliyorum arkadaşlar. Decathlon'un çadırın videosunun sonuna geldik. Hoşçakalın arkadaşlar.